Sevgili Yay Burcu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kasım ayına genel bir bakış atacağız. Bakalım önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor. Evet dostlarım, karşılıklı olarak birbirimizin enerjisini hissetmek çok değerli. Ben videolarımla enerjimi size ulaştırmaya çabalarken sizler de yorumlarınızla, paylaşım ve beğenilerinizle enerjinizi bana hissettirirseniz çok mutlu olurum. Kanalıma abone olup bildirimlerin sesini açarsanız videolarımdan yayınlandığı anda haberdar olabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, beklenmedik yerlerden incinmeleriniz, yani zaten beklediğimiz yerden incinmeyiz ki, beklemediğimiz yerden geldiği zaman bazı hareketler, hak etmediğimizi düşündüğümüz zaman ancak bizi incitir ve gerçekten sizin çok incinmiş olduğunuzu söylüyor kartınız. Belki de çok fazla yorulmuş olabilirsiniz bazı sorumluluklardan, işten, güçten. Belki de hem aileniz hem özel ilişkilerinizle ilgili bazı sıkıntılar, sorunlar biraz sizi fazlaca yormuş gibi ama sevgili dostlarım bakın bu bir onlu, yani sonuna gelmişsiniz. Şöyle ki bu öyle veya böyle siz bunu çözeceksiniz çünkü sonsuza kadar sürmez hiçbir şey ve artık siz bunu tamamlamışsınız. Yani aslında doyma noktasına ulaşmışsınız dedi kartınız. Çok yakında bütün bunlardan kurtulacağınıza dair bir işaret ve kartınızın mesajı çok açık. Hemen ayağa kalk, sırtındaki o bıçakları çıkar ve devam et dedi sevgili dostlarım. Evet, enerjik Yay burcu elbette bunu yapacaktır. Evet, bu ilişkilerinizle mi ilgili, belki maddi manevi bazı kayıplarınızla mı ilgili bazı sıkıntılar gerçekten de sizi çok yormuş. Hani birazcık böyle nasıl desem, hani çöküp kalmış gibi görünüyorsunuz ama artık onun sonundasınız ve şimdi tekrar şahlanma zamanınız geldi dedi kartınız. Ve bakın dostlarım, evet, Bazı ihanetler söz konusu olabilir hayatınızda dedi kartınızın bir uyarısı. İhanet deyince dostlarım çok ağır bir sözcük ama şöyle söyleyeyim, ihanetin küçüğü büyüğü olmaz. Sizin samimiyetinize uymayan geri dönüşler hepsi aslında ihanettir bir yerde. Yani küçük bir sosyal ortamda bile beklemediğiniz yerlerden gelen bazı hareketler, işte sözlerinizin manipüle edilmesi olabilir, sizi küçük düşürücü herhangi bir şey olabilir. Elbette size kendinizi kötü hissettirir. Yersiz, haksız ve ağır eleştiriler olabilir. Diğer yandan bu kart elbette herkes için geçerli değil ama bazılarınız için geçerli. Özellikle ilişkilerinde, yani aşk ilişkilerinde, ikili ilişkilerde, evlilik ilişkisi de olabilir. Bir üçüncü kişinin olduğuna dair de bir işaret olabilir. Herkes için geçerli değil dostlarım. Yani yaşadığınız sorunlardan gerçekten fazlaca incinmiş olduğunuzu da gösterebilir. Ama biraz sizi dikkate davet ediyor, biraz uyanık olmaya davet ediyor. Evet, bazı kararlar almak istiyorsunuz. Belki de hayatınızda olmasını istediğiniz bazı değişiklikler için eyleme geçmek istiyorsunuz ama kartınız dedi ki henüz değil. Çünkü şu anda hayatında bazı bilinmezlikler var ve bu bilinmezlikler senin kararlarını etkileyecek. Çünkü dostlarım, ay ışığında görürüz ama tam olarak göremeyiz. Yani güzel şeyler çirkin gibi görünebilir, çirkin şeyler güzel görünebilir. Yani ay ışığı bize flu gösterir ama ay ışığı, ay kartının bir sonrası güneş kartıdır. Yani kartınız dedi ki eğer çok acil karar vermen gerekmiyorsa biraz daha beklemelisin. Çünkü önünü henüz görmüyorsun. Ama hep böyle sürmeyecek ki çok yakında her şey aydınlanacak. Hatta şöyle söyleyeyim dostlarım, belki de bu süreçte sizi gerçekten çok şaşırtacak, şok edecek bazı gerçeklere ulaşma olasılığınızdan söz ediyor kartınız. Öyle bilinmezler, öyle aydınlanacak ki siz biraz da nasıl desem ondan sonra aslında yolunuzu tam olarak şekillendirebileceksiniz. Diğer yandan bazı şeyleri de belki de gözünüzde fazla büyüttüğünüzü göreceksiniz. Bazı korkularınızın üstüne gidip onlarla yüzleşip onları yeneceksiniz. Bakın, çünkü zaten geçmişten yaptığınız bazı çalışmalar, bazı belki altyapılar sadece düşünce bazında bile olsa aslında siz bazı düzeneklerinizi oluşturmuşsunuz. Dediğim gibi sadece düşünce bazında bile olsa aslında kafanızda oturmuş olan bir takım şeyler var. Yani bir düzenek kurmuşsunuz ve çok da güzel sağlam adımlar atmışsınız. Sadece sonucunu beklemek gerekiyor dedi kartınız. Azıcık bekleme süreciniz var. Ondan sonra zaten o sistem süresi dolduğunda kendi kendine çalışacak dedi kartınız. Evet, bir sorun yaşadığınızda sevgili dostlarım kartınız dedi ki kesinlikle öfke patlaması yaşama. Birazcık kendine zaman ver. Yani sorunlar karşısında evet bazen anında müdahale gerekiyor olabilir ama bu sefer değil dedi kartınız. Birazcık uzaklaş. O yaşadığın sorun, o yaşadığın çatışma, o her neyse hemencecik müdahale etme. Birazcık uzaklaş, biraz başka şeylerle uğraş, bir yürüyüş yap, biraz dinlen, biraz kitap oku. Ne yaparsan yap ama kendine bir zaman tanı. Yani birazcık kafanı toplamak, sakinleşmek için kendine bir zaman tanı. Elbette sorununuz siz bir kenara bıraktınız diye kendi kendine yok olmayacak. Ama siz biraz kafanızı toplarsanız bu sorunu hallederken lehinize bir sonuç elde edeceksiniz. Yani bu sizi daha çok kazançlı çıkaracak bir tutum olacak. Birdenbire parlamalar, birdenbire hani öfkemize hakim olamamak sonuçta bizi de yaralar, sonuçta bize de kaybettirebilir. Bu yüzden kartınız sizi bu konuda uyardı dostlarım. Evet, bakın sorunlarınızla ilgili çözümlerin sizi kendiliğinden bulacağı, bazı fırsatlar elde edeceğiniz, sorununuz her neyse, herkesin gündemi farklı olduğu için siz kendi gündemlerinize göre değerlendirin ama büyük fırsatlar yakalayacağınızı söyledi kartınız. Öte yandan dostlarım, bazı fırsatlar önümüzden gelir geçer de ne yazık ki biz onları göremeyiz, görmekte gecikiriz. Sonradan da hatta deriz ki ah işte o zaman şöyle şöyle bir fırsat vardı elimde, onu değerlendirmedim. Demek ki fırsatları aslında biraz da görüp değerlendirmek gerekiyor. Küçük ve önemsiz gibi yanından geçmemek gerekiyor. Ya da ne bileyim biraz daha alıcı gözle bakmak gerekiyor. Bu yüzden kartınızın uyarısı bu fırsatı yakalayıp değerlendirmeniz yönünde. Bu aynı zamanda sorun çözen kart olduğu gibi bir yandan da aslında çeşitli iş ve ekonomik fırsatlarla ilgili de haberler veren bir kart sevgili dostlarım. Evet, zaten hemen yanında para kraliçesi dedi ki nedir ihtiyacın? Bir para ihtiyacın mı var? Bir Nasıl desem, işe mi ihtiyacın var? Çabalamaya devam et. Çok yakında bu sana gelecek. Çünkü dostlarım, yani şöyle söyleyeyim, zaten kılıçası size fırsatlarla ilgili haber vermişti. Eğer siz o fırsatları değerlendirirseniz, eğer o fırsatları yakalarsanız size hem maddi refah, hem huzur, hem sağlık vaat ediyor Para Kraliçesi. Çünkü Para Kraliçesi'nin düzenli ve dengeli ilişkilerle ilgili de çok olumlu mesajları vardır. İlişkilerinizde sapmış dengeleriniz varsa, biraz bozulmuş dengeleriniz varsa onları da çok yakında oluşturacağınızı ve hayatınızda huzurun geri döneceğini söyledi kartınız. Ve evet, bu süreç sizin için çok değerli ve çok önemli bir süreç olacak. Neden mi? Çünkü yaptığınız en küçük şeyler bile size çok büyük geri dönüşler yapacak. Yani siz onu çok büyük, küçük ve önemsiz gibi görebilirsiniz ama söylediğiniz bir güzel söz, yaptığınız küçük güzel bir şey size çok büyük geri dönüşler yapacak. Yani sözlerinizin ve davranışlarınızın çok çok önemli olduğu bir süreçte olduğunuzu hatırlattı kartınız. Güzel şeyler söyleyin, güzel dönüşleri olsun. Güzel şeyler yapın, güzel dönüşleri olsun. Güzel şeyler düşünün, güzel dönüşleri olsun. Çünkü burada sihirli bir geri dönüş, büyüyerek geri dönen bir şeyden söz ediyor kartınız. Ve evet, dengeleriniz bozulmuşsa hiç merak etmeyin. Çünkü yavaş yavaş hepsi yerine oturacak. Bu kart aynı zamanda ekonomik durumlarla ilgili varsa borçlarınızdan kurtulacağınız, onları yapılandıracağınız, onlarla ilgili bazı çalışmaların olumlu sonuç vereceğine dair bir işaret. Aynı zamanda sizin içsel huzurunuz, içsel barışınızla ilgili de bakın buradaki figür zaten her şeyi anlatıyor. Kendi dengelerini, kendi huzurunu nasıl da sağlamış. Şöyle söyleyeyim, buradaki nilüfer çiçeği size der ki, nilüfer çiçeğinin kökleri suyun içinde, çamurun içindedir. Ama çiçeği suyun üstünde tertemiz açar. Yani çabalarınızın boşa gitmeyeceği ama her türlü çabanız ilişkilerle ilgili olabilir, ekonomik durumlarla ilgili olabilir. Çabalarınızın boşa gitmeyeceği ve size gerçekten sağlık, huzur, mutluluk olarak geri döneceğini söyledi kartınız sevgili dostlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şans yıldızınız her zaman parlasın dostlarım. Hoşça kalın.